Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hibrit saldırısı yapacağız. Şöyle bir malzemeleri alalım. Evet, şimdi saldırılara başlayacağız. Güzel bir köy bulalım. Evet, burasına bakıyorum. Üstten dalsam mı acaba buraya? Sol üstten kraliçeyi yollasam. Heh. Aynen, daha iyisi bu. Kraliçeyi sol taraftan yollayacağım. Kralı sağ taraftan. Ortada birleştir birleştiğinde, o iki yer bittiğinde, ortası bittiğinde sol taraftan da binicilere başlayacağım. Kraliçe çok güzel bir yol açtı oraya. Kral ve tokmağı sağ taraftan yollayacağım. Kraliçeye bir öfke atmam lazım artık. Yoksa gelecek. Şöyle bir öfke atayım. Kraliçenin öfkesi bitmeden. Kraliçenin canı bitmeden. Oradan bir yol açabilirsem kendime. Tokmak güzel ilerliyor orada. Tokmak açıldı. Oraya bir öfkeye, oraya hızlı bir şekilde belediye binasına gidebilirsek belediye binasını almaya çalışacağız bakalım. Hiç gideceği de yok galiba ama sonunda gitti oraya bir, evet, sıkıntı yok. Belediye binası alınmasa da hibrit orayı alırız, alırız. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi bir kıta bıraktım. O kıtadan da devam ettim. Yani çok güzel bir yol açtığım için devamı geldi. Eğer ben alan çok açık olsaydı, eğer hibrit saldırısı yapsaydım buradan üç yıldız alamazdım. Ama düzen tam hibritlik bir hibritlik. Onun için güzel bir saldırı oldu. Kraliçeyi de sonuna kadar bıraktım. Hatta gördüyseniz en son bastım. Yani taktiğini ilk baştan kuruyorum ki sonradan bir sıkıntı yaşamayayım. Hani cehennem kulelerine bakıyorum, teklide mi çokluda mı? Bazı zaman cehennem kulesi taraftan dalmıyorum bilerek. Diğer taraftan tabii dalıyorum. Kaya saçar taraftan. E, gördüğünüz üzere üç yıldız aldım. Amaç soldan kraliçe, sağ, sağdan tomruk ve kral yollamak. Ha, farklı şekilde de dalabilirsiniz. Ee, farklı bir birlik de kullanabilirsiniz tomruk yerine. Şimdi ikinci saldırımızı da siz izleyin ve siz karar verin nasıl daldığıma bakın.
Kraliçe zaten tek izleme kulesini almış oluyor. Diğer saldırıyı da siz bir bakın. Hatta ben tekrar anlatayım. Şöyle güzel bir köy bulalım. Evet arkadaşlar, bu saldırıyı da siz izleyin. Benim bu savaşta da aşırı böyle taktik girmedim. Bakalım taktik girmeden nasıl olacak, izleyin de görelim.
Evet arkadaşlar, buradan da üç yıldızımızı alıyoruz. Arkadaşlar eğer isterseniz T H on bir, T H dokuz ve T H on iki hesaplarım var. Onlarla da video çekeceğim. Ee, taktiksel videolar olacak. Ayrıntılı ayrıntılı anlatma. Bazı zaman üç yıldız alamayabilirsiniz. O normal. Bazı zaman şanssızlığa uğrayabiliyorsunuz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız.